Diyelim ki vatandaşımız 2280 lirayı ben ödeyemem. 60 bin lira peşinatım da yok.
Tamam.
O zaman 100 bin konutluk arsamız var. Altyapısı hazırlanmış, içme suyu, efendim kanalizasyonu, yağmur suyu, buradaki yol altyapısı hazırlanmış. Arsamıza başvurabilir.
Sayın Bakan, o arsalar da aynı ilan edilen ilçelerde mi, farklı yerlerde mi?
Orada 81 ile bu 100 bin konutluk, biliyorsunuz bunun ikinci etabı da var. 250 bin konut olacak. 100 bin konut şu an zannedersem 30 ilde çalışıldı. Onu da 10 Ekim'de başvurularını alacağız. Onları da ilan edeceğiz. Mesela burada Ankara'da Gölbaşı'nda diyelim ki asgari ücretli çalışan bir kardeşimiz müşterek bir parsele girdiğinde 157 bin liraya 150 metrekare arsa hissesi alabilecek. 157 bin liraya. Ve burada 15.750 lira peşinat ödeyecek ve aylık 1312 lira taksit olacak. Diyelim ki bu asgari ücretli kardeşimiz Van'da, Van Edremit'te müşterek bir parseli 112 bin liralık bedelle, 112 bin liralık bedelle 937 lira taksit alacak. Bu sabit.
Ve hiç artmayacak.
10 yıl hiçbir şekilde artmayacak ve efendim bu müşterek, müstakil de var, müşterek de var.
Tek katlı ev mi yapacak oraya? Tek katlı ev mi yapabilecek?
Yani mesela Van'daki müstakil kaç lira?
Hisseli
Hani müşterek bu ama müstakil kaç lira? 192.500 liraya 350 metrekare arsasını alacak ve tek katlı evini kendisi inşa edebilecek. 19.000 lira peşinat ve 1604 lira sabit taksitle.
Müstakil alan yani diyelim ki müstakil alamıyor.
Müşteriye girebilir.
Müşterek nasıl olacak?
Orası kaç katlı olacak?
Hisseye.
Ya kooperatif mi kuracak hani?
arsaya.
Orada biz 3000-4000 metrekarelik parseller belirleyeceğiz Şaban Bey. O 3000-4000 metrekarelik parsellerde zaten biz yanına da birçok projede sosyal konutlarımızı yapacağımız için orada her türlü sosyal ihtiyacını da giderebilecek. Orada kendi müşterek parselde hissesini alacak ve kendi evini ister o kooperatif kurarak, ki biz bunlara teknik danışmanlık, her türlü o süreci yönetmeye dair işte elimizdeki hazır projelerden destek, her türlü teknik desteği de vereceğiz. Diyelim ki ödeyemedi vatandaşımız, oraya başvuracak ve orada belki kat karşılığı verecek yarın ileride. Yani işte kat karşılığı arsaları biliyorsunuz vatandaşlarımız veriyor. Belki çok cüzi bir bedelle üstüne ekleyecek. Belki eklemeyecek arazinin durumuna, konumuna, değerine göre. Öyle de ev sahibi olabilir. Dolayısıyla bu kampanyada hani bu 2200 lira da ödenebilecek bir tutar ama diyelim ki ödeyemedi. Diyelim ki gücü yetmedi. Diyelim ki eşinden, dostundan alamadı. Bir birikimi yok. Ailesi yardım etmedi. Tüm bunlar yani eşinden, dostundan istemeye utandı. Gidip arsaya başvurabilir. Arsada ya 1200 lira, 1300 lira taksitle arsasını alır. Arsasında da kendi evini yapabilir. Veya işte parası olmayan kişi evini nasıl yapacak? Siz sormadınız, ben sorayım. Kat karşılığı verir.
Soracaktık.
<laughs> Kat karşılığı verir.
<laughs>
Yani orada devreye müteahhitler girecek.
Bayağı arsa jesti gibi bu aslında biraz.
Evet, evet. Ya şöyle işte burada asıl olan şu Mehmet Akif Bey, yani üstünde buraya başvuracak vatandaşımızın evi olmayacak, arsası olmayacak.
Bu da yılda mı?
Neticede evi arsası olmayan
Şeyi düşürür mü arsa fiyatlarını, ev fiyatlarını? Böyle bir beklentiniz var mı bu durum?
tabii ki düşürecek. Yani biz zaten bu projeyi duyurduğumuz andan itibaren satışlar hemen hemen durma noktasına geldi.
Düşürecek mi şimdi bu?
Vatandaşımız bu projeyi merak ediyordu. Geliştiricilerimiz merak ediyordu. Ve bu fiyatlarla birlikte aslında biz piyasayı da dengelemiş olacağız, regüle etmiş olacağız. Piyasaya arzı arttırıyoruz. Bakın çok önemli bir şey yapıyoruz. Ya bugüne kadar biz TOKİ ile %8-10'du. 2019'da 13'e çıkardık. Şu an 2 yılda bu projeyi yapacağımızı düşündüğünüzde yaklaşık 350 bin konuttan bahsediyoruz. Yıllık 175 bin konut olduğunu düşündüğünüzde ve Türkiye'de yıllık 600 bin konut yapılıyor. 600 bin konutun %20'nin üzerinde bir arzı devlet vatandaşına ev alabilsin diye sunuyor. Bu önemli bir miktar.
Yani arz artacak fakat
Yalnız bu 81 ile yayıldığı için sonuçta 81 ile yayıldığı için mesela İstanbul'da 50 bin konuttan bahsediyoruz.
Evet.
Yani 6 milyon hane var İstanbul'da. Hani yılda yapılan konut sayısı da belli. Yani İstanbul'da o etki yaratmaz herhalde diye tahmin ediyoruz.
Olur mu?
Yani 50 bin konut mesela.
Yaratmaz. O 600 bin tüm Türkiye'de yapılan, İstanbul'da yapılan da 150 bin, 200 bin arası değişir.
Peki bu maliyetleri arttırmaz mı bir parçada? Yani inşaat maliyetlerini, yani sonuçta demire talep artacak, çimentoya artacak.
Hangi maliyeti?
Ya bunu söyleyen inşaatçılar da var. Yani bu ekstra bir talep yaratacak ve fiyatları da bir parça arttırabilir diyen de var.
Ya
Yani bunu söyleyen oluyor.
bu
yani şöyle de bir katkı sunmak isterim Yavuz'un söylediklerine. Arz artacak fakat inşaat maliyetleri düşmedikçe piyasadaki konut fiyatları, o artık astronomik düzeye çıkan o konut fiyatları nasıl düşecek diye de merak ediyoruz.
şimdi bu arz talep dengesine göredir. Yani ekonomide de bu böyledir. Yani ne kadar talep varsa o kadar arz olur. Şu an vatandaşımızın talebini biz arz talep dengesinde kamu payını arttırarak piyasadaki o hani fahiş dediğiniz fiyat artışını bir seviyeye getiriyoruz. Şimdi arz olmadığı için hani o inşaat maliyeti, arz sayısı geçmiş yıllara oranla baktığınızda azaldığı için konut fiyatları yükseliyor. Talep artıyor. Talep aynı ama arz eksilmiş. Dolayısıyla konut fiyatı da artıyor. Talep fazla, konut aynı, kira artıyor. Dolayısıyla biz burada arzı arttırarak hem konut fiyatında hem de kira fiyatında düşüşe sebebiyet vereceğiz. Burada malzeme noktasında bir sorun, problem biz yani pandemi döneminde biz 50 bin, 100 bin sosyal konut projemizi açıkladık. Pandemi dönemine rağmen bu projelerimizi kararlılıkla yaptık. Depremler oldu, seller oldu, heyelanlar oldu, yaptık. Ve Türkiye bu noktada güçlü. Bakın çok önemli bir yere değindiniz. 250 alt sektörü tetikleyen bir iş. Ve bu totalde iki etabını gerçekleştirdiğinizde 2 trilyon büyüklüğe varan bir ekonomik hacme varacak. 250 alt sektörü destekleyecek. 250 sektörde yani bunun fayansçısı, kalıpçısı, demircisi, efendim mobilyacısı, avizecisi, çatıcısı, İş bitecek, burada bu sirkülasyon devam edecek. Bugün bir tane sanayicimizle karşılaştım. Allah razı olsun diyor. Niye dedim? Ya diyor bizim fabrikalarımız çalışacak, üretecek. Yani sonuçta insanlara istihdam oluşturacağız. İlk önce 100 bin, ikinci etapta da ilave 100 bin, 200 bin istihdam olacak. Şimdi siz Mehmet Akif Bey az önce diyor ki işsizlik seviyesi yükseldi. İşte bugün bir program, hatta sizin programda, yani işsizlik değil de iş beğenmeme var diye bir az önceki programda gelirken dikkatimi çekti. Bu noktada da istihdama katkı sağlayacak. Yani burada vatandaşımız gidecek, burada kimler çalışacak? İşçimiz çalışacak, mühendisimiz çalışacak, mimarımız çalışacak, elektrikçi çalışacak, mekanikçi çalışacak. Toplumun tüm kesimlerine tabii ki, tabii ki.
Ekonomik bir hareketlilik hedefliyorsunuz. Ciddi bir hareket.